Hayır.
Üzeri, bombanın üzerinde saniye mi var bir de?
Bire bas push değilsin ha.
Onu bilmiyorum.
<laughs> Nasıl kaçıyor bak, nasıl kaçıyor.
Bak şu yeşil. Bana gelme.
Keşke bizi bir daha hayata soksa ya.
<laughs> Juk attım Mert'e.
Aha biri biri yedi kutuda. Aha Nemesis.
De, hayır, bombaya bilerek koştum arkadaşlar. Bombayı alırım. Son saniye biraz bekler, patlatınca puan veriyordur sandım.
<laughs> Git buradan.
Oha, taktiğe bak.
Git buradan.
Ay.
Git buradan hayır. Hayır hayır. Lan yapma şunu.
Aa verdi verdi.
Oo verdi.
Verdi.
Aa!
Patlayacağım.
<laughs>
Aga be.
Oğlum bombalı daha hızlı koşuyor ya.
Hadi bakalım, üç kişi kaldı, kim kazanacak? Bence Fulya abla alır burayı.
Kim kaldı? Grab, Ko- e, Koray, Fulya.
Ben.
Bak diğeri dondurmuştu.
Hayır, hayır.
Balkabağı.
<laughs> Bak sıfır geçiyor bak.
Gel buraya.
Kaçan kim?
Aa, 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 aa,
Oo verdi.
Verdi ya. Verdi verdi.
verdi vallahi verdi.
Aa çok iyi.
Fulya kaç.
Aha.
Ya oğlum gel buraya.
Erken verdin bu arada. Çok erken verdin.
Kimle kim kaldı?
<laughs>
<laughs> Hayır.
Nasıl
Koray'la Fulya.
Oğlum birileri saklanıyor mu lan yoksa? Bence birileri saklanıyor.
Koray alır burayı ya. Koray alır.
Yok yok, Mert saklanıyor.
Vallahi verdi.
Oo!
<laughs> Son saniye. Hop.
Aa.
<laughs>
Aa!
Puşt ya.
Mert saklanıyor dedim.
Tam bir puşt ya.
Gel buraya.
Tukan abi senin de önün gözükmüyor.
Ben öldüm ya. Ben ilk, <laughs> ilk öldüm. Hop.
Lan hadi.
Hadi niye veremedin onu?
Allah seni.
Lan sıkıştım, sıkıştım.
Heh. <laughs> Verdi vallahi.
Aa.
Amına kodumun bombası ya.
Biri daha mı saklandı?
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Ya ne ya bu?
Bunlar kusmuş ya.
Hayda.
Her yerden adam çıkıyor.
<laughs>
Koray savaşçı amına koyayım. Herkesle tek tek bir hesap.
Verdi verdi bence.
Hayır.
Hop.
Hadi lan. Aa.
Ay çıkamadım.
Aa! Çok sinir çok.
Patla lan artık.
Hayır ya.
Zar.
Helal lan Çiko.
Ya maç boyu savaştım ben ya.
Mert, Mert sen beni görmedin mi kaldığımı? Yanlışlıkla çıktın değil mi sen?
Hayır lan.